Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakayım sesim aynen. Bugün sizlerle FIFA Mobile'da nasıl kolay bir şekilde 100.000 taraftar kasılır. Arkadaşlar ben 100.000 taraftarı bir günde kastım, gerçekten söylüyorum. Bakın Division Rivals'a giriyoruz, söylüyorum şu an. Dereceli karşı atak arkadaşlar. Karşı atakta oynayacağız. Oynaya bastık. Bunun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara yazmayı da unutmayın. Karşı atak oynuyoruz arkadaşlar şu an. Karşı atak oynuyoruz. İkinci serisi de gelecek, unutmayın. Bir de hepinizin orucu mübarek olsun. Yok, mübarek mi olsun diyor. Yok, kabul olsun aynen. Tamam. Şimdi başlayalım. Haydi ama. Arkadaşlar her gün Nimo TV'de yayınım var. Gelip orada beni de izleyebilirsiniz. FIFA yayını, FIFA Mobile'da gelin beni izleyin. Zaten yayındaki ismimi de vereceğim aşağıya. Arkadaşlar ben genellikle otomatikte bırakmayı seçiyorum. Dehşet bir gol. Nasıl ya? Ya sıkıntı olmaz, ben sadece sizlere göstermek için şey yaptım. Arkadaşlar karşı atak zor biliyorum ama kazanın. Berabere de kalın ama kazanın. İlle kazanın. Kazanmak için her şeyinizi verin, gerçekten söylüyorum sizlere. Bak şu an otomatiğe bıraktım arkadaşlar, ben bir şey yapmıyorum. Otomatik kendiliğinden zaten atıyor ama istiyorsanız ben kendim oynayacağım. Orası da size kalmış arkadaşlar, ben bir şey yapamam. Evet 2 1 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Ve maç bitti arkadaşlar. 2-1 kazandım. Zorlu bir maçtı. Karşı takım daha güçlüydü geni ama yani ben yine kazandım. Sıkıntı olmadı yani.
Bakın arkadaşlar, 7500 taraftar veriyor günde, yani 100 bin daha da fazla kasabilirsiniz. Gerçekten söylüyorum. 100 binden daha da fazla kasabilirsiniz. Bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın sadece diyorum sizlere. Bir el daha mı atayım? Aynen, bir el daha atayım. Bakın arkadaşlar, 551. sıradayım. Haftalık şeyler var. Birinciliğe geçtiğinizde ilk 250'de bulunmanıza izin veriliyor arkadaşlar. Bakın 5 milyon adamın 5 milyon taraftarı var arkadaşlar. Başlıyorum. Ha bir de arkadaşlar kazandığınızda zaten size verdiği o taraftarı geçtiğinizde size ödüller de veriyor ayrıca. O ödülleri de alıp kendinize oyuncu mu alırsınız? Yani ne yapmak istiyorsanız yaparsınız. Bu benim mi? Yok, bu benim aynen. Bakayım. Karşı taraf daha güçlü sanırsam. Aynen, bakın arkadaşlar. Kimya geni. Kimyaya göre daha şey arkadaşlar karşı taraf. Otomatiğe bırakıyorum. Ya bu kadar. Kalecileri güçlü arkadaşlar. O kadar güçlü olmasa da güçlü. Yani tekrar korner. Gol. Hayda. 4-2 ya. Yenilince de zaten eksi taraftar alıyorsunuz ama önemli değil eksi taraftar almanız fazla. Ya bunun kalecisi dehşet bir şey ya. Hayda. Yenilen bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Ben zaten taraftar kasmıyorum. Sizlere göstermek için şey yaptım arkadaşlar.
Arkadaş ekle diyelim mesela. İstek gönder dedim. Başarıyla gönderildi dedi. Kabul ederse. Arkadaşlar böyle oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup sadece like atmayı unutmayın. Bunun ikinci serisini de sizler için çekeceğim. Hatta FIFA için her şeyi çekeceğim arkadaşlar sizlere. Yani siz de bir kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar. Bir de yorumlara yazın. FIFA'nın en iyi vuruşlarını bile izleteceğim arkadaşlar sizlere. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup sadece like atın. Bu bölümün ikinci serisi gelecek. Görüşürüz.